Günaydın, mutlu sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. yirmi Mayıs Çarşamba günündeyiz. Saatler yediyi gösteriyor. Yine her zaman olduğu gibi dün bugün de en önemli gündem başlıklarıyla karşınızda olacağız. Yaklaşık iki buçuk saat boyunca. Programımıza hoş geldiniz efendim. Evet, dün bugüne başlıyoruz. Tabii ki gündem sırasındaki ilk başlık koronavirüs. Dünya ile başlayacağız. Dünyadaki rakamlara bakacağız. Dünyada etkilenen, koronavirüsten etkilenen ülkelerin sıralamasına bakacağız. Canlı bilgi ekranımızda değerli izleyenler. Bu ekranda koronavirüsten en çok etkilenen ülkelerin sıralamasını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ilk sırada. bir milyon beş yüz yetmiş bin beş yüz seksen üç vaka sayısı Amerika Birleşik Devletleri'nde. doksan üç bin beş yüz otuz üç kişi hayatını kaybetti. üç yüz altmış bir bin yüz seksen kişi de iyileşti. Ve Amerika Birleşik Devletleri'ni Rusya takip ediyor. Bildiğiniz gibi Rusya çok hızlı bir yükseliş yaptı. Koronavirüsten etkilendi e, e, ve bu ülkeler arasında da ikinci sıraya yerleşti. iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz kırk bir vaka sayısı. iki bin sekiz yüz otuz yedi ölüm var. yetmiş altı bin yüz otuz kişi iyileşti. İspanya Rusya'nın hemen altında üçüncü sırada listede. iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz üç vaka sayısı. yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. yüz doksan altı bin dokuz yüz elli sekiz kişi de iyileşti İspanya'da. Ve Güney Amerika ülkesi Brezilya dördüncü sırada koronavirüsten etkilenen ülkeler içinde iki yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen beş vaka sayısı, on yedi bin dokuz yüz seksen üç kişi hayatını kaybetti. yüz altı bin yedi yüz doksan dört kişi de iyileşti. Ve İngiltere beşinci sırada bu listede iki yüz kırk sekiz bin sekiz yüz on sekiz vaka sayısı ülkede, otuz beş bin üzerinde ölüm var. İyileşen hasta sayısını bilmiyoruz çünkü açıklanmıyor. İtalya, e, İtalya bu listede altıncı sırada iki yüz yirmi altı bin altı yüz doksan dokuz vaka sayısı ve otuz iki bin yüz altmış dokuz ölüm var. yüz yirmi dokuz bin dört yüz bir kişi iyileşti İtalya'da. Ve Fransa, Fransa yedinci sırada listede yüz seksen bin sekiz yüz dokuz vaka var. yirmi sekiz bin yirmi iki ölüm var. altmış iki bin beş yüz altmış üç kişi de koronavirüsü yenmiş durumda Fransa'da. Almanya yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yirmi yedi ülkedeki vaka sayısı şu ana kadar sekiz bin yüz doksan üç kişi hayatını kaybetti. yüz elli beş bin yedi yüz kişi de iyileşti Almanya'da. Ve ülkemiz Türkiye yüz elli bir bin altı yüz on beş vaka sayısı var ülkede. dört bin yüz doksan dokuz kişi maalesef hayatını kaybetti. Bir kez daha Kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. yüz on iki bin sekiz yüz doksan beş kişi de iyileşti ülkemizde, koronavirüsü yendi. Komşu İran yüz yirmi dört bin altı yüz üç vaka, yedi bin yüz on dokuz ölüm var ülkede, doksan yedi bin yüz yetmiş üç kişi de iyileşti. İran'ı Hindistan takip ediyor. yüz altı bin üzerinde vaka var. üç bin üç yüz üç kişi hayatını kaybetti. kırk iki bin üzerinde de iyileşen var. Peru yüz bine yakın vaka var Peru'da. iki bin dokuz yüz on dört kişi öldü ve otuz altı bin beş yüz yirmi dört kişi de iyileşti. Ve virüsün çıkış noktası Çin. seksen iki bin dokuz yüz altmış beş vaka sayısı. dört bin altı yüz otuz dört kişi hayatını kaybetti Çin'de. yetmiş sekiz bin iki yüz kırk dört kişi de iyileşti. Kanada yetmiş dokuz bin yüz on iki vaka, beş bin dokuz yüz on iki ölüm ve kırk bin üzerinde iyileşen hasta var. Suudi Arabistan altmış bine yaklaştı vaka sayısı. üç yüz yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti. otuz bir bin altı yüz otuz dört kişi de iyileşti. Ve Belçika elli beş bin yedi yüz doksan bir vaka, dokuz bin yüz sekiz ölüm ve on dört bin altı yüz seksen yedi iyileşen var. Meksika elli dört bin üç yüz kırk altı vaka sayısı, otuz yedi bin üzerinde kişi iyileşmiş durumda ülkede ve beş bin altı yüz altmış altı kişi de hayatını kaybetti. Ve Meksika'yı Şili takip ediyor. elli bine yakın vaka var. Onu yine Pakistan izliyor. Hollanda, Katar, Ekvator, Belarus, İsveç, İsviçre, Portekiz, Singapur, Bangladeş, Birleşik Arap Emirlikleri, İrlanda, Polonya, Ukrayna, Endonezya, Güney Afrika, Romanya, Kolombiya, Kuveyt, İsrail, Japonya, Avusturya, Mısır, Dominik Cumhuriyeti diye liste uzayıp gidiyor. Bu canlı bilgi ekranında koronavirüsten etkilenen ülkelerin sıralaması bu şekilde. Toplam rakamlara da bakalım. Dünyada toplamda vaka sayısı şu anda dört milyon dokuz yüz seksen altı bin dört yüz altı. Toplam bu. dört milyon dokuz yüz seksen altı bin dört yüz altı. Toplam ölüm üç yüz yirmi dört bin dokuz yüz on bir ve toplam iyileşen hasta sayısı tüm dünyada bir milyon dokuz yüz elli sekiz bin beş yüz yirmi beş değerli izleyenler. E, bu rakamlar da bu şekilde ekrana yansıdı, sizlere aktardık. Canlı bilgi ekranı sürekli güncelleniyor. Ülkelerden gelen resmi açıklamalara ve verilere göre bu sabah itibariyle dünyadaki genel durum da bu. Evet, koronavirüsle mücadelede veriler her geçen gün daha iyiye gidiyor ülkemizde. İyileşen hasta sayısı artıyor, vaka sayıları ise azalıyor. Son yirmi dört saatte bin üç yüz on sekiz hasta daha sağlığına kavuştu. yirmi sekiz kişi ise maalesef hayatını kaybetti. on beş ilde uygulanan dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması sona erdi. Kısıtlama biter bitmez caddelerde araç hareketliliği gözlemlendi. Polis ekipleri denetimlerine devam etti.
Dün bugün de sırada bir dünya medya köşemiz var. Gazetelere bakacağız. İlk sayfaların öne çıkan başlıklarına göz atacağız. Akşam gazetesiyle başlayalım. yirmi Mayıs Çarşamba gününün Akşam gazetesinde hemen logonun üstündeki başlıkla İlham kaynağımız on dokuz Mayıs olsun. Bu başlıkla başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlere sosyal medyadan seslendi. Büyük düşünmekten, büyük hayaller kurmaktan, büyük hedeflere doğru yol almaktan asla vazgeçmeyin. Arkanızda Türkiye Cumhuriyeti var dedi. Ama sosyal mesafeli törenler vardı. Milli mücadelenin yüz birinci yıl dönümü on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşku ve gururla kutlandı. Koronavirüs salgını nedeniyle bayram sevinci evlerde yaşanırken Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu temsilci gençlerle birlikte Anıtkabir'i ziyaret etti. Evet, Anıtkabir'deki törenlerde sosyal mesafe kuralına uyuldu ancak bayram evlerden de coşkuyla kutlandı. Koronavirüs salgını bayram coşkusuna gölge düşüremedi. on dokuz Mayıs saat on dokuz on dokuzda tüm Türkiye tek ses oldu. İstiklal Marşı balkonlarda, pencerelerde coşkuyla okundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu coşkuya İstanbul'dan ortak oldu. Sayfası bugün bu şekildeydi. Öne çıkan başlıkları özetlemiş olduk. Sabaha geçelim. Sabah gazetesinde hangi haberler var? Hemen logonun yanından devam edelim. Gururla, azimle yarınlara başlığını atıyor Sabah gazetesi. Evet değerli izleyenler, on dokuz Mayıs'ta Kurtuluş Meşalesi'nin ateşlendiği günde özel görüntüler ortaya çıktı. Haliç'in iki yakası genç sporcuların açtığı dev Türk bayrağı ile birleşti. Tuzla'da da bir ilke imza atıldı. Gençler dünyada zemine çizilen en büyük resmi yaptı. Sokaklar bando kortejleriyle renklendi. Bağımsızlığa giden yolda on dokuz Mayıs'ta başlayan kutlu yolculuk Türk milletinin makus talihini değiştirdi. Şanlı bayrağımız milli mücadelenin zafere ulaştığı günden bu yana tüm yurtta gönderdeki yerini koruyor. Kurtuluşa giden rotada ilelebet dalgalanacak Türk bayraklarının görüntüsünü getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Evet, her zaman da yükseklerdeki yerini korumaya devam edecek şanlı bayrağımız. Sabah gazetesi manşette güçlü Türkiye'nin yeni enerjisi haberine yer veriyor. Bugün yirmi Mayıs çarşamba gününde yüz birinci yıla dev armağan. Evet, önemli bir haber. Dicle Nehri'ne takılan Nadide Gerdanlık Ilısu Barajı. Değerli izleyenler, yetmiş yıllık rüya gerçek oldu. Ilısu Barajı'nda enerji üretimi başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açılış töreninde konuştu. Kendi insanını yabancılara şikayet edenlere, kendi insanının kanını dökenlere verdiğimiz en güzel cevap bu eser dedi. Erdoğan muhalefeti de eleştirdi.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir başka önemli vurgusu daha vardı. Onu da Sabah gazetesi ilk sayfaya taşıyor. Gençlerin arasına nifak sokamayacaklar. Başkan Erdoğan, Başkanı Vefa Destek Gruplarına yönelik saldırılara tepkisini sürdürdü. Sokak terörü dedi. Bölücü teröre boyun eğmediğimiz gibi sokak terörüne de asla müsaade etmeyeceğiz vurgusunu yaptı. Cumhurbaşkanı on dokuz Mayıs'ın yüz birinci yıl dönümünde video konferansla gençlere seslendi. Evet, devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vurguladığı noktalar bu şekildeydi. Ve bir başka başlık, sevindiren tablo koronavirüsle mücadelede. Evet, devam edelim. Posta gazetesinde iyi haberler geldi başlığı var. E, spor dünyasından bir başka önemli haber. Değerli izleyenler, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta futbolcular, teknik ve idari heyetle kulüp personeline yapılan koronavirüs testleri negatif çıktı. Ayrıntılarına da bakalım haberin. Beşiktaş Kulübü pazartesi günü yapılan koronavirüs test sonuçlarının negatif çıktığını açıkladı. Evet, Beşiktaş. Devam edelim. Posta gazetesinde bir başlık var. Firarda zirve. İlginç bir haber. Antalya'da evet, uyuşturucu satın aldığı mahalle karantinaya alınınca buraya yerin altından gitmeye çalıştı. Antalya'da uyuşturucu bağımlısı gencin bu girişimi kanalizasyona mahsur kalmasıyla son buldu. Yasak bölgeye girmeye çalıştığı için de hakkında cezai işlem uygulandı. Demin Atasoy'un ineği bataklığa saplandı haberi de verdik. Ayrıntılarını da izleyelim. Devam edelim. Yeni Birlik gazetesine geçelim değerli izleyenler. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk bölümünde son gazetemiz. Logonun üstüyle başlayalım izleyenler. Türkiye'nin gururu yerli taarruz helikopteri Atak on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için havadaydı. TUSAŞ tesislerinde gerçekleştirilen ve nefes kesen özel gösteri uçuşunu T R T Haber görüntüledi. Evet, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bir milyon yazılımcı projesine katılanlara her ay altı gigabayt internet kotası verileceğini söyledi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençlere verdiği müjdelerle kutlayan Bakan Albayrak, geleceğiniz için çalışmak bizi asla yormuyor dedi. Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak geleceğin yazılımcılarına seslenerek parlak zekalarınızla bir ülkenin geleceğini aydınlatıyorsunuz dedi. Bakan Albayrak sosyal... Devam edelim. Yeni Birlik'te birkaç haber daha var. Onlara da bakalım. Evet, e, komşu Yunanistan'dan bir haber var. Mitsotakis'i dinden attı. İlk sayfasını bitirmiş olduk. Bir Dünya Medya köşesinde ilk kısımda dört gazeteye, ilk sayfaya ve öne çıkan başlıklara baktık. Çok kısa bir aramız var şimdi. Saat başında dün bugün de burada stüdyoda sizi bekliyor olacağız. Yeniden merhaba, saatler sekiz oldu. yirmi Mayıs Çarşamba günündeyiz. Dün bugün programının da ikinci bölümüne başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Evet, programımızın bu bölümüne de koronavirüs başlığıyla başlayacağız ve ülkemizdeki son rakamlara göz atacağız. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi verileri ekranlarınıza taşıyoruz. Türkiye günlük koronavirüs tablosu ekrana geliyor. on dokuz Mayıs iki bin yirmi, yani dünün son bilgileri, resmi rakamları, son yirmi dört saate ait veriler. Dünkü test sayısı yirmi beş bin üç yüz seksen iki, vaka sayısı bin yirmi iki. Vefat sayımız maalesef yirmi sekiz ve iyileşen sayısı da bin üç yüz on sekiz. Resmi veriler, dünkü rakamlar Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan on dokuz Mayıs iki bin yirmi itibariyle. Peki toplamda ülkemizde e, rakamlar nasıl? Toplam test sayısı bir milyon altı yüz yetmiş beş bin beş yüz on yedi. Toplam vaka sayısı yüz elli bir bin altı yüz on beş ülkemizde. Toplam vefat sayımız dört bin yüz doksan dokuz. Bir kez daha rahmet diliyoruz koronavirüsten hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza ve toplam yoğun bakım hasta sayısı sekiz yüz seksen iki ülkemizde. Toplam entübe hasta sayımız dört yüz elli beş. Toplam iyileşen hasta sayımız da yüz on iki bin sekiz yüz doksan beş. Tabloyu da gördüğünüz gibi iyileşen hasta sayısı artıyor, vaka sayısı azalıyor. Bu rakamların daha da iyiye gideceğini umut ediyoruz ilerleyen günlerde. Evet, diğer taraftan on beş ilde uygulanan dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması da sona erdi. Kısıtlama biter bitmez caddelerde araç hareketliliği gözlemlendi. Polis ekipleri denetimlerine de devam etti. Kapsamında cumartesi günü başlayan ve on beş kenti kapsayan dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması gece yarısı sona erdi dedik. Kameralarımızı şimdi İstanbul'a çevireceğiz. Sokağa çıkma kısıtlamasının ardından Bayrampaşa sebze ve meyve halinde yoğunluk ne durumda onu öğreneceğiz. Cem Şükrü Yıldız karşımızda ve son bilgiler için de sözü kendisine bırakıyoruz. Cem. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs vaka sayısı bir buçuk milyonu, can kayıpları ise doksan bir bini aştı. Ülkede yapılan bir araştırmaya göre evde kal talimatına uyulması iki yüz otuz iki binden fazla kişinin ölümünü engelledi. Evet, programımızın başında da aktardığımız bir tablo vardı sizlere. Koronavirüsten etkilenen ülkelerin sıralaması ve güncellenen rakamlar ışığında bazı ülkelerin yükselişte olduğunu söylemiştik. Brezilya'da salgının yeni merkezi olmaya doğru mu gidiyor sorusu akla geliyor bu listede. Hastanelerin yüzde doksanı doldu ülkede. En çok vakanın görüldüğü Sao Paulo'da sağlık sistemi alarm veriyor. Devlet Başkanı Bolsonaro ise eleştirilerin odağında. Ve bir dünya medya köşesindeyiz. Dün bugün programında gazetelere bakacağız. Hürriyet gazetesiyle başlayalım bu kısma. Manşetine Hürriyet gazetesi daima genç haberine taşıyor. on dokuz Mayıs'ı yüz birinci yılında coşkuyla kutladık dün. Bu yılki on dokuz Mayıs kutlamaları koronavirüs on dokuz Mayıs kutlamalarını gölgeledi ama coşkusunu dindiremedi. T R T Gençlik Korosu Atatürk'ün sevdiği bir eseri evlerinden seslendirip bir klip hazırladı.
Evet, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı koronavirüse rağmen, evlerimizde olmamıza rağmen coşkuyla kutlandı. Koronavirüs coşkumuza, gururumuza engel olmadı. Yine bir başka etkinlik de vardı. Hürriyet Gazetesi yine ilk sayfaya taşımış. Türk Rallisi'ne ev sahipliği yaptı. Motosiklet şampiyonları Kenan Sofuoğlu ve Toprak Razgatlıoğlu hünerlerini sergiledi. İkili daha sonra on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçen yüz bir motosikletli polise eşlik etti. Evet, güzel görüntüler yaşandı. on dokuz Mayıs'ta dün Milli Bayramımızda coşkumuz sürdü. on sekiz milyar liralık Dicle gerdanlığı Hürriyet Gazetesi'nin başlıklarından biri. Dün bugün devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda İstanbul'da iki yüz on çocuğa bisiklet hediye etti. Bisikletler sahiplerine teslim edildi. Şimdi çok kısa bir aramız var. Dün bugün saat başında devam edecek. Yeniden merhaba. Dün bugünün üçüncü ve son bölümüne başlıyoruz. Saatler dokuz oldu. yirmi Mayıs Çarşamba günündeyiz. Programımıza yeniden hoş geldiniz. Dün bugün devam ediyor dedik. on beş ilde uygulanan dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması da sona erdi. Bildiğiniz gibi kısıtlama biter bitmez caddelerde araç trafiği hareketliliği gözlemlendi. Polis ekipleri denetimlerine de devam etti. Ramazan Bayramı'nda seksen bir ilde dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Kısıtlamadan önceki iki gün marketler yirmi üçe kadar açık olacak. Şehit yakınları da bayramın birinci günü kabirleri ziyaret edebilecek. on beş ilde uygulanan seyahat kısıtlaması da on beş gün daha uzatıldı. Koronavirüs Bilim Kurulu bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Başkanlığı'nda video konferansla toplanacak sayın seyirciler. Kurulda virüsle mücadelede gelinen aşama ve bundan sonraki süreçte atılacak adımlar masaya yatırılacak. Detayları alacağız şimdi. Muhabir arkadaşımız bize son gelişmeleri, son bilgileri verecek, ayrıntıları beklenen bu görüşmeyle ilgili. Cuma Yavuz, söz sende, dinleyelim lütfen. Uluslararası Göç Filmleri Festivali için geri sayım başladı. Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenecek festival online olarak gerçekleştirilecek ve elliden fazla film yer alacak. Ve bu haberle dün bugünü bugünlükte noktalıyoruz. Sırada ekonomi var. Gülçin Üstüncan da karşımda. Neler konuşacaksınız bugün, bugün Gülçin?
Günaydın. Hem dünyaya hem Türkiye'ye bakacağız. Canlı bağlantılarımız olacak. İçeride de Katar'la miktarı artırılan bir swap anlaşması var. Gözler oradaydı. E, tüm piyasalara nasıl yansıdı diye bakacağız az sonra.
Evet, kolay gelsin diyelim sana. O zaman stüdyoyu sana bırakalım ve izleyicilerimize veda edelim. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Saat yedide yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.